Bediüzzaman'ın kardeşi Molla Muhammed, Bediüzzaman'ın kendisinden sonra doğan küçük kardeşidir. Bediüzzaman'a Tillo'da, Kubbe-i Hasiye'de inzivadayken yemek getiren kişi kardeşi Muhammed'di. Alim ve fazıl bir zat olan Muhammed, Sofu Mirza'nın 5. çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Muhammed kısa boylu ve sakallıydı. Güzel bir yazıya sahip olan Muhammed, tahsilini klasik medreselerde tamamlamış sonra Nurs Camii'nde imam olarak görev yapmıştır. Molla Muhammed, köy sakinlerine ölümünden bir hafta önce Cuma hutbesinde ahirete yolcu olacağından haklarını helal etmelerini söyledi. Son Cuma hutbesine çıktığında aniden hutbeyi yarıda keserek aşağı indi. Yerine başka birinin namazı kıldırmasını söyledi. Molla Muhammed sekaratta iken manevi evladı Zübeyir'e, “Zübeyir kalk Seyda geldi, atını tut” dedi. Zübeyir hemen dışarı çıkar fakat etrafta kimse yoktu. Anlar ki bu gördükleri manevi görüntülerdir. Sonra Zübeyir onu yatağına yatırdığında kollarını iyice birbirine sarmıştı. Bir süre sonra ruhunu Rahman'a teslim eyledi. Zübeyir bu haberi Bediüzzaman'a iletmek için yola düştü ve onun yanına gitti. Odaya girer girmez Bediüzzaman, “Zübeyir sen zannetme ki benim kardeşim yalnız öldü” diyerek Molla Muhammed'in sekerattaki söylediklerinin doğru olduğunu teyit ve tasdik etti. Molla Muhammed 1879 yılında doğmuş, 1951 yılında vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin.